Buradan göstermek daha iyi bence.
Ekonomik sebeplerden uygun fiyatlı ve kaliteli bir bebek bezi arıyorum.
Şöyle bakalım. Bir saniye.
Neyse ki Şenol yeni firma Günlük Rahatlık çıktı.
Yanlış şey yaptım.
Hem de öyle esnek ve ince ki aynı sayıdaki bezi küçücük pakete sığdırmışlar.
Ee, nasıl yapıyorduk biz bunu? Şöyle mi? Heh. Bu var. Böyle bir bıçağım var.
Bebeklerimiz firma rahatlığına kavuştu.
Sonra şöyle bir tane de teklim var. Bunu kullanıyorum.
Esnek, ince,
Ben kullandıklarımı göstereceğim size. Sonra bu şeyi kullanıyorum. Arada bir. Sonra ben bu A K'yi kullanıyorum. A K M. Çok güzel değil mi ama? Arkadaşlar size bir soru. Bu mu? Yoksa <coughs> pardon. Arkadaşlar sağdaki mi soldaki mi? Yorumlarda belirtin. İlk sağdaki ya da soldaki diyen, diyen kişiyi seçeceğim. Sonra ben bu A V M'yi kullanıyorum. Güzel yani. Tiger Eagle. Sonra bu U S P'yi hiç kullanmıyorum ama güzel bir silah. Çok seviyorum. Ama U S P almam. Sonra böyle işte. Çok bir silahım yok. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Video kısa oldu. Bilmiyorum yani. Her video uzun mu olacak? Kısa olsun da. Ben şu bunu almak istiyorum da alamıyorum ya. Yusuf'ta arkadaşlar hepsi var. Hepsi açık. Ama A K kullanıyor. Ben işte yani şu U S P'yi almak istiyorum yani. Bu çok iyi. Sonra bıçak almak istemiyorum abi. Çok pahalılar. Gold bunlar. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.